Budama sonucu oluşan şimdi yeni sürgünlerimize bakalım. Ve arkadaşlar tomurcuklardan da bakın şu gelecek seneki fındık tasarımı. Şu yine tasarım bakın. Şu tasarım. Yani içinde dişi çiçek, erkek çiçek, çiçek ve yaprak tasarımları var. Bakın şuraya doğru. Bunlar yeni sürgünleri de olur. Bakın şuraya. Şunda o fındık vermiş geçen seneki sürgün. İşte budama sonucu oluşan yeni sürgünlerimiz. Bakın şurada da var bir tane. Dal zaten bu genç yan dala binmiş, ilerisi kurumuş. Bunu bu sene keseriz. Hem dalın boyu kısalmış olur hem de meyve ömrü, meyve vereceği kısım toprağa yaklaşmış olur. Önemli olan beklentilerimizin gerçekleşmesi. Mesela şurada da budamayla elde ettiğimiz bir yan dalımız var bakın. Şimdi bu dalın artık 5-6. yaşı. Bir sanki kökten yeni bir fındık dalı kadar gürbüz ve güçlü. Bunlar önemli şeyler. Bunların bilincinde olarak budama yapmalıyız. Her sene, her yıl daha iyi, daha güzel sonuçlar almalıyız diye düşünüyorum. Hepinize bol ürünler.